İsam Abbas Mıdrab Zeynel Abidin bin dokuz yüz altmış iki Teze Xurmatı doğumluyum. Bakaloryos Terbiye İslamiye. E, zaten e, ben indi e, Mahver Şimal'da müsteşaram. E, hedefimiz birinci Kerkük'te vali Türkmen olmaktı. Bu en büyük hedefimizdi. İkinci de Kerkük'ümüzü en güzel bir Kerkük edəğin. Bütün Irak'ın içinde tek olsun. Bu bizim amaclarımızdan inşallah.
Türkmeneli Televizyonu'ndan siz değerli izleyenlerimizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Seçime Doğru programının yeni bir bölümüyle tekrar birlikteyiz. yüz dokuz Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin on sekiz numaralı adayı İsam VENDAVİ konuğumuz. İsam Bey, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tabii on sekiz Aralık'a doğru artık yavaş yavaş ilerlemeye başladık. Seçime yaklaşık kırk iki gün, kırk üç günlük bir süre kaldı diyebiliriz.
Evet.
Siz de bu seçimlerde Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinde Türkmen milletini e, temsil edeceksiniz, adaysınız. Öncelikle e, kısa bir şekilde İsam Vendavi'yi tanıyalım.
İsam VENDAVİ bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Teze Xurmat'ta dünyaya gelmişim.
Hı hı. Peki e, tahsilinizi tabii ki de programdan önce de e, gördük e, ve sizinle birlikte listede çok değerli isimler var ve şöyle bir baktığımızda var, doktor var, eğitimci var, e, mühendis var, siyasette yıllardır uzun süredir uğraşan hep e, kıymetli isimler var. E, listeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii bu bizim liste çok bir önemli listeydi. Avantajımız tek liste Türkmen listesi olduğuna, bu bizim için çok güzel bir şeydi. Evet. Adaylar da içinde her biri birinden daha değerliydi. Ee, biz temennimiz bu liste kazanmağı en güçlü olsun o birsilere göre. Çünkü amacımız bizim vali Türkmen olmaktı. Biz ne kadar da adaylar e, fazla iskemle aldığımızca o kadar da ağırlığımız meclis muhafazada yüksek olacak.
Evet. Peki sevgili VENDAVİ, şimdi bu yola çıkarken tabii ki de liste içerisinde bulunan bütün isimler hepsi birbirinden değerli. Artı hepsi listeyi temsil ederken ve aynı zamanda Türkmeneli bölgesinde özellikle de Kerkük'ü temsil edecek isimler. Siz bu seçimlerde seçilirseniz ilk önce hedefim şu, şunu kesinlikle muhakkak yapacağım dediğiniz bir nokta var mı?
Evet, ilk önce bizim vali Türkmen olmağı bizim için çok önemlidir. Ve Israrla da bunun üzerinde valini Türkmen tutmağa. iki bin üçten on altı Oktober'e kadar bilsiz bir cihet elindeydi. on altı Oktober'dan şu ana kadar da bir cihet elindeydi. Sadece Türkmen yoktu arada. Niye olmasın? Biz diyende Kerkük bizimdi. Kerkük sahabe bizi. Bunu gerek ispat edek. Neyden ispat edek? Bunu da orada valini Türkmen edersek o zaman da biz o kadar gücümüz geçer diyelim bəli. Bu Türkmen bir bölgemizdi. Çünkü Kerkük bizim için çok önemlidir. Bilse herkes de bilir bunu. Biz vali de olarken kimsenin hakkı yemerik. Bilakis. O bizim için çok önemlidir. O bir taraflarda bilirler biz adaletten işlememiz var. Kimsenin hakkını yemerik. Kimseyi teaddi etmerik. Kimseyi zulmetmerik. Bu bizim için çok önemlidir. Millet bilir daha. Daha fazla güvenirler bize. Bizim için vali olmak çok önemlidir.
Evet. Peki sevgili Vendavi, şimdi e, bu seçimlerden sonra tabii ki de çıkacak e, rakamlar, sonuçlar çok çok önemli. Bundan önceki e, yıllarda özellikle de iki bin üç iki bin on yedi senesinde Kerkük'ün tek taraflı yönetimle devam ettiğini, iki bin on yediden bugüne kadar da yine e, tek taraflı bir yönetimin olduğunu gördük.
Evet.
Ve bundan sonra e, Türkmenler her zaman şuna dile getiriyorlar. Kerkük'te Türkmen kimliğini e, ispatlamak için, varlığını ortaya koyabilmek için valinin Türkmen olması gerekir. Olası bir ters durumda nasıl bir e, tepki alınacak öncelikle halk e, tarafından mı, yoksa e, bu yola çıkarken yanlış bir şeyler mi, yanlış bir adımlar yüzünden mi yine tekrardan tek taraflı bir e, yönetim mi olabilir? Şimdi bunları düşünmek belki erken ama hani derler ya, bardağa iki taraftan da bakmak gerekir.
Bu kalı milletin üzerine vallahi. Millet ne kadar seçime gelirse, Türkmen'e güç ve gücün üzerine güç koyursa yok. Tepki olmaz. O kalı millet yanında, millet ne kadar bizi bize de güvenirse biz de söz veririz buradan size o millete biz daha fazlasını özler için haklarını getireceğiz. Ama katılmasalar yarın demesinler hay vallahi bizim vücudumuz kalmadı, bizim tayin yoktu, bizim meşare yoktu, bizim hademet yoktu. Taban olmaz. Seni orada temsilci olmayandan sonra zaten olmaz. Yani bu bizim için çok önemlidir. Millet önce geçsin seçime, sormasın vallahi bizim için edibler. Senin için o zaman parlamento zaten iki bin beşten on yediye kadar olmayıptı meclis muhafada. Bir şey olmaz. Ayrı taraflar elindeydi. Parlamento, parlamento bir teşri'i bir yerdi. Ama burada giden de meclis muhafada hademi bir yerdi.
Evet.
Temas mübaşir millettendi. Bu bizim için önemlidir.
Parlamento orada teşri'i bir yerdi. İşler işlemez o kalı yanında. Ama burada önemli, burada ne kadar biz sandalye alırsak o kadar gücümüz fazla olur, o kadar milletin hakkını daha fazla getirebilir.
Peki e, İsam Bey, şimdi Kerkük e, özellikle de iki bin on yediden sonraki süreçte iki üç senelik bir koronavirüs vakası vardı. İşte dışarı çıkma yasağı oluyordu, insanlar pek çalışamıyordu, e, dükkanlar falan filan derken e, yine kritik bir dönem geçildi ama iki bin on yediden şu ana kadar Kerkük'ü nasıl görüyorsunuz? Evet, havalimanı yapıldı, caddeler tas, e, asfaltlama çalışmaları falan yapıldı ama sizce yeterli mi bu?
Bu yeterli değil. Tabii yeterli değil. Sayı temsilci yoktu valilikte. Bak o alsaydı yani bir taraftı. Buradan havcaya yer git bak neler var. Neden o, o bu hizmetler var? Çünkü bizim orada temsilcimiz yoktu. Temsilcimiz olarken bütün Türkmen bölgelerinin hakkı geldi. Birinin üstüne iki geldi, ikinin üstüne beş geldi. Bu bizim için önemlidir. Tamam, emniyet var. Bu inkar olmaz. iki bin on yediden bu tarafa emniyet var. Ee, insanlar, siviller sabaha kadar dışarıda, bu inkar olmaz. Ama o diyor ki sen vallahi ben gitmem seçme, e, gitmezsen seçme senin torunların hakkı gider. Hele yok senin. Torunların yarın gelecekte hakkı yoktu. Kimsenin vücudu kalmaz.
Evet.
Bizim için çok önemlidir. Vatandaş geçsin on ikinci ayın on sekizinde yüz dokuz listeye ses versin. O bizim için çok önemlidir. Geç, bes listeye versen, kimsenin beğenmişsen verme. Tamam, otuz aday beğenmişsen git listeye ver. Listenin zengin hele. Türkmen zengin hele. Sen onlara daha güven. O listeye güven. Çünkü iki bin üçten indiye kadar tek burada çalışan Türkmen milleti için Irak Türkmen cephesidir. Bu inkar olmaz. Hı hı. Hiçbir yerde inkar olmaz. Ege Bağdat'ta, Ege Kerkük'te, Ege dışarıda, her yerde. Bu bizim için çok önemlidir. Bu liste zaten Türkmenlerin bir yıl bu, bu şeyde, bu dönemde masırıydı.
Evet. Yani şimdi tabii e, hep dile getirilen bir nokta vardı işte bütün partiler birleşsin, e, bütün siyasetçiler birleşsin diye ve bu gerçekleşti. Tek bir çatı altında Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi, e, otuz aday var, hepsi çok değerli, hepsi çok kıymetli. Yani burada sadece şahısa vermek mi yeterli yoksa listeye mi vermek daha önemli?
Tabii bizim için çok önemlidir. Bu bir liste oldular. Bütün partiler, dokuz parti bir araya geldi. Bizim için çok, yani millet de keyiflendi buna. Ama en önce liste.
Vatandaş giderken o basmağını birinci listeye yüz dokuza vurar. Ondan sonra eğer naksı adayı isterse o adaya sesini verebilir. İsterse bes sadece listeye, isterse bir adaya. Bu geçerlidir. Ama gelsin bir adaya desin bu Ustad Mustafa, Ustad Mustafa'ya verim, yok o geçerli değil. Evvel liste, sonra aday. Listeye vermeden o iptal olur o ses.
Hı hı. Yani o zaman şöyle diyebilir miyim?
Bu
Mesela ben seçime gideceğim, adaya hiç vermeyeyim. Hiçbir adayı seçmeyeyim. Sadece listeye vermeyeyim. Olur mu?
evet ede, edebilir. O çok o çok normaldi. Zaten iki bin on sekiz seçiminde on bin kusur ses var idi bes listede.
Evet.
Bu bizim için çok önemlidir. Zengin etmek listeni bizim için çok önemlidir. Bir listeye evvel önce listeni seçesen, sonra enesen adaylarda otuz adaydan naksını isterse fark etmez. Hepsi birbirinden de geldi.
Peki sevgili VENDAVİ, şimdi biz e, konuyu geniş bir şekilde ele almak gerekirse, yani Kerkük'ten bahsediyoruz, Kerkük'ün geleceğinden, Kerkük'ün Türkmen varlığından, Türkmen kimliğinden bahsediyoruz. Halk ilk önce şunu diyecektir: benim geçime ihtiyacım var, benim maaşa ihtiyacım var, benim suya ihtiyacım var, benim yiyeceğe ihtiyacım var. Ama şöyle bir bakalım, işte Kerkük en son ne zaman asfalt yolu yapıldı buradan güneye kadar ki e, en son yapılan tam en doğru asfaltlama çalışması yanlış değilsem bin dokuz yüz yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz yıllarında Duhok'tan Basra'ya kadar tek bir yol o.
Evet.
Ee, ve şu ana kadar, yani buradan Erbil'e gidildiğimiz zaman, özellikle de yani son yıllara baktığımız zaman iki taraf arasında da işte Altın Köprü'ye kadar merkezi hükümet ben yapmam diyor, ee, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ben yapmam diyor.
Doğru. Çok doğru.
İşte buradan Bağdat'a giderken tek şeritli bir yol, trafik kazaları çok. E buradan Tikrit'e gitmek isteyenler, Havice'ye gitmek isteyenler, Süleymaniye'ye gitmek isteyenler. Yani olayı aslında daha geniş bir şekilde değerlendirmek gerekir. Biz sadece Kerkük'ün içi demeyelim. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii bu çok önemlidir. Bunu da çok olaylar var. Engelliler milletler bes Kerkük'ün milletini zayıf etsinler. Özellikle Türkmen milletini. Çünkü ağırlık bizdedir. Ağırlık Türkmen milletindedir. Bizim de inşallah söz veririz millete. Bütün yollarımızı, bütün cühdümüzden. Çünkü para çoktu Kerkük'te. Ne kadar diyersek para çoktu Kerkük, Kerkük için. Irak için de var.
Peki para çoksa o zaman paralar neye, nereye gidiyor? Niye Kerkük'ün imarı hala o yeterli seviyede değil? Nereye gidiyor bu paralar?
Para nereye geliyor? Yüzde otuzun rasen mukavilden şey alırlar, komisyon alırlar. Bu inkar olmaz. Her yerde var. Yani mukavil geliri bir yer tutmaya bunca para ver hele mukaddemen yala sana bu işi veririz. Ama biz inşallah ahd ederiz özümüze, milletimize o insanların parmağını keseriz daha bu tasarruflar eder. Biz onların hakkına geldik.
Koymarıq. Çünkü milletimizi istirsek ayakta durdaq, pek durdaq. Yok pis parayda.
Evet.
Bizim amacımız burada milletimiz bize inşallah güvenirler de biz de eğer çıkarsak naksımız olursa otuz tane ayak otuzumuz da birbirimizden değerli, yani insanlarımız hapsi seçilip bütün bölgelerden e, şey olmadan, yani fark bilmeden bu filandı, bu ziyetli, bu ebed hapsi tamam, her bölgeden aday var. Naksı da çıkarsa biz ona destek olduk.
Evet.
E, destek olduk maddi manevi her yerde. <clears throat> Hatta yani biz gücümüzle de destek olduk. O aday ki çıkarsa orada bir taraf isterse onu engellesin yok. Biz onun karşısında dururuz. O adayımızın yanında dururuz. Hatta ki bilsin millet bilsin o aday işlemeyi düz işleri.
Peki sevgili Vendavi, şimdi seçime doğru gidiyoruz. Önemli kritik bir süreçten de geçiyoruz. Hala seçim kartını alamayan vatandaşlar var. Onlara nasıl söyle, neler söylemek istersiniz?
Onlar hakikaten çok yanlışlar yaptılar çoxu. İndi bir iyiydi, bir kısmı gelipti. Onlara çok yani temasta bulunduk, geçsinler seçim kartlarını alsınlar. Bu çok önemlidir. Bütün Türkmen milleti için çok önemlidir. Hı hı. O bir milletler çoklukların var, her türlü işleri var. Yani her yollardan geçebilirler ama Türkmen milleti pek olduğuna, pek millet olduğuna her düz yolu tap, tanır. Düz yoldan fazla bilmez. Hı hı. Biz de milletimize diyoruz geçsin, o seçim kartını alsın, ayın on sekiz on ikide geçsin, oyunu kullansın. Tam Irak Türkmen Cephesi'nin listesi yüz dokuza bir oy versin. Değerli kardeşlerimizi naksı seçerse bacılarımızı önemli değil bizim için. Önemli bizim için geçsin, adaylığını görsetsin.
Evet. Peki İsam Bey, şimdi diğer listesi, listeleri nasıl buluyorsunuz? Yani e, diğer listeler de tabii ki de bu yarışta yarışacaklar. Ve maalesef ki Türkmenlerden de diğer listeye katılanların olduğunu da görmeye başladık. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
O her zaman olur. Zaten bize yeni bir mesele diyor ki her zaman bakarsan iki, üç, dört, beş Türkmenlerimize parlar, ayrı listeye koyarlar. Bez Türkmenlerin sesini dağıtsınlar. İnşallah evvelallah bir yol Türkmen milleti buna çok dikkat çekip ve Irak Türkmen Cephesi'nin listesini zengin edecekler inşallah.
Evet. Ya peki bu e, etkilemez mi seçim sonuçlarını? Zaten siz bunu dile getirdiniz. Yani o belki de başka bir listeye giden biri kendisiyle birlikte bir dört bin veya iki bin, en kötü ihtimalle beş yüz sesi götürecektir. O da bir rakam çünkü. Küçük bir rakam değil.
Tabii o da rakam, o da bizim için çok şeydi ama e, evvelallah bir yol bu seçim onların millet ders verir onlara. Millet ders verir çünkü başka bir bölge için onlar çalışırlar. Başka millet için çalışırlar. Türkmen milletini temsil etmez ya o, orada. O giden o partiye giripti. Zaten onların amacı bizi dağıtmaktı. Ve inşallah millet buna dikkatini çekip bir yol Irak Türkmen Cephesi inşallah tek numaranı alı listeler içinde.
Peki sevgili VENDAVİ, şimdi ben e, herkese sorulan bir soru bu aslında, klasik bir sorudur bu. O da e, her izleyicinin, her vatandaşın, her ferdin aklında olan bir sorudur bu. Ben sana oyumu versem, senin bugün bana ihtiyacın var, oyumu alıyorsun ama yarın bir gün seni görebilecek miyim? Sana ulaşabilecek miyim? Her istediğimi yapabilecek misin? Ya bunu herkes sorar yani. Neler söyleyeceksiniz?
Vatandaş haklıdır. Bunda çok haklıdır vatandaş. Ben hak veririm özüne. Ama ben İsam VENDAVİ olarak ben buradan bütün millete söz veririm. Benim yerim belli, evim belli, görevim belli. Gece gündüzüm yoktu. Her kim insan gelen kapını çalmadan evime girebilir. Ben millete söz veririm buradan.
Evet. Kritik bir süreç olacak bu. Ee, yakından takip ediyoruz. Ee, çalışmalar var, devam ediyor. Peki şu ana kadar e, bu yaklaşık üç gün geçti arada. bir Kasım'da başladı seçim propagandası. E, bu çalışmaları nasıl görüyorsunuz şimdiye kadar? Nasıl devam ediyor ve bundan sonraki süreçte engel olma ihtimali var mı? Herhangi bir taraftan. Çünkü geçtiğimiz günlerde e, Türkmen lideri Şehit Ata Hayrullah'ın resminin üzerine bir afişin yapıştırıldığını da gördük.
Gördük.
Belki de buna benzer başka e, adımlar daha atılacaktır. Neler yapacaksınız ya da nasıl önüne geçebiliriz?
Biz bunları hep şey tevakka etmişiz. Bunlardan oğlu daha fazla az da olacak. Biz her dakika, her lahza bir böyle olay oldu, özümüz, gücümüz orada dururuz, bir ders veririz onlara. İnşallah.
Evet. Peki e, Sayın VENDAVİ, şimdi liste önemli, rakamlar önemli. Size şöyle bir soru sorsam, desem ki bu liste içerisinde otuz isim var. Hepsi e, Türkmen için, Kerkük için çalışacak ve o yüzden adaylığını ortaya koydu. Aklınıza bir rakam var mı? Biz bu barajı geçeriz. Biz şu kadar adayla e, kesinlikle bu kadar adayı il meclisine göndereceğiz. Aklınızda böyle bir rakam var mı hiç?
Vallahi bizim üç yüz bin üstünde milletimiz var burada.
Hı hı.
Bunlar yüzde ellisi seçime katılsa yüz elli bin, yüz elli bin yedi sandalyedir bu ay. Yüzde elli katılsa. Ama gene biz diyoruz yedi olmasın, beşin üzerinde oynayak, beşin üzerinde oynayak diyek bəli. Bak biz ispat ettik, Kerkük bizimdi.
Hı hı.
Bu bizim için çok önemlidir.
Yani sonuçta e, siz de bunu söylediniz ve bütün adaylar da bunu söylüyorlar ki hepimizin bildiği bir nokta var. O da ne kadar il meclisinde sandalye sahibi olursak o kadar söz hakkı sahibi olabiliriz.
Evet.
Yani son yıllardır işte e, hiçbir devlet dairesinde gerçekten bir müdürün Türkmen olduğunu göremiyoruz. Yani bugün sağlık e, binasına baktığımız zaman aynı şekilde, eğitime bakıyoruz aynı şekilde, polis merkezleri aynı şekilde. Tamamen Kerkük'te e, Türkmenler görevlerinden uzaklaştırılıyorlar.
Bu da, taban bu çok önemlidir. Bakısız da yani bu daha iki yıldan fazladır. Harda bir Türkmen var, onu alırlar, bir ayrı kavmiyetten bir tane koyurlar. Bu, bunu Türkmen milleti bilsin. İndi bu seçime geçsin, adaylarını, sandalyelerini fazla etsin. O görevler hepsi dönecek. Teker teker dönecek. Ben söz verem size, koy eğer inşallah ben tutsam, bu arkadaşlar tutsa dedik de biz hepimiz birbirimize şey olacağız, e, dayak olacağız. Ama o görevler bir de döner. Bizim gücümüzden, o arkadaşların gücüyle o görevler gerek dönsün. Bu Türkmen milletinin, zeval Türkmen milletinin hakkını gerek döndürelim. İdari, askeri gücümüz gerek de görsedək. Ayıp değil, herkesin var. Biz de görsedək, Türkmenik. Hem askeri gücümüz var, hem idari gücümüz var. Bunu nece tam, ikisi birbiriyle tamamlanır bu.
Hı hı. Peki sevgili VENDAVİ, şimdi seçime doğru giderken, evet belki şimdi ilk günlerdeyiz. İlk üç günü geride, bırak, geride bıraktık. Net bir şekilde belki bir şey ortaya çıkmıyor ya da göremiyoruz ama <clears throat> affedersiniz. Seçime son bir hafta kala artık yavaş yavaş saha daha sıcak hale gelecektir. Olası bir ters durumda e, nasıl bunun önüne geçilmesi gerekir? Yani olası ters durum dediğimiz zaman e, vatandaşlar belki de hala küskünlüklerine devam edecekler. Belki de seçimlere gitmeyecekler. Çünkü böyle şeyler çok duyuyoruz artık. Hem bununla ilgili sözlerinizi alalım, artı programımızın da sonuna geldik. Son cümlenizi de alalım.
Sağ ol. Taban e, çok önemlidir. Millet burada da seslenirik. Seçime götürmek, gitmekleri çok önemlidir. Eğer özleri uşaqlarının masırını istirseler, seçimde, sandıkta ispat ederler özlerin, o zaman özlerinin, torunlarının hakkı gelir. Bir de bazı insanlar var, görürük de yani bilerse haya, onlar ayrı kavmiyetler, onlar def edir, Türkmen milletini küstürün, gitmesin seçme. Bunun bir Türkmen milleti gerek bu oyuna gelmesin. Bu oyuna gelmesin, oyansın, o insan gelende seni bu şekil tevcih verende, o gelip ayrı cihetin parasını alıp koyup cebine seni küstürsün, hatta o bir cihetler gelsin seni sandalyede otursun, seni mukadderatiye seytar etsin. Bu da bizim için çok önemli.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim bizlerle birlikte olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olasınız. Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Değerli izleyenlerimiz, Seçime Doğru programı bugün bizlerle birlikte yüz dokuz Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin on sekiz numaralı adayı İsam VENDAVİ konuğumuzdu. Tekrar karşınızda olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.
Esam Abbas Mıdrab Zeynel Abidin bin dokuz yüz altmış iki Teze Hurmatlı doğumluyum. Bakaloryos Terbiye İslamiye. E, zaten e, ben indi e, Mahver Şimal'da müsteşaram. E, hedefimiz birinci Kerkük'te vali Türkmen olmaktı. Bu en büyük hedefimizdi. İkinci de Kerkük'ümüzü en güzel bir Kerkük edəğin. Bütün Irak'ın içinde tek olsun. Bu bizim amaclarımızdan inşallah.